Hepimiz çok heyecanlıydık. Gemiyle dünya turuna çıkıyorduk. Sahibim Tommy, annesi, babası, sonra Dolly ve ben. Benim adım Pipi, köpeğim. Yolculuğumuz çok güzel başlamıştı. Ama okyanusun ortasında korkunç bir fırtınaya tutulduk. Dalgalar dev gibiydi. Doğrusunu isterseniz çok korkuyorum.
Nasılsın Pitti?
Zıpkın Dük, şanslı.
Aa, sıkın dişinizi çocuklar, geliyorum.
Kurtulmuştuk. Ama gemi Tommy'yi benden alıp götürmüştü. Tommy'nin başımıza gelenlerden haberi bile yoktu. Bir daha Tommy'yi hiç göremeyecek.
Kim demiş onu? Ne yapıp edip sahibini bulacağız sonunda.
Sahibim Tommy'yi ararken yolumuz İskoçya'ya düşmüştü. Artık durmamız gerektiğini biliyorduk. Hepimiz yorgunluktan ölüyorduk.
Piti bak!
Ya olamaz. Eski bir şato. Bahse gidelim, hortlaklar cirit atıyordur.
Dilerim yanılıyorsundur. Çünkü geceyi burada geçireceğiz.
Ne? Olmaz efendim. Bu köpek gitmez. Ben burada kalırım.
İyi, sonra görüşürüz ortak. Hortlaklara göz kulak ol.
Hey, hey, şanslı beni bekle.
Kilitli.
Belki arka taraftan girecek bir yer buluruz.
Burada bizden başka kimse yok galiba.
Hiç sanmıyorum. Şimdi biri çıkarsa görürsünüz.
Korkmana gerek yok Zıpkın. Burası terk edilmiş bir şato. Ha?
Durun dinleyin.
Yukarıdaki odada biri var.
İhtiyar bunak, servetinin hemen hemen hepsini o kızla kedisine bıraksın ha. Hala inanamıyorum.
Ama vasiyetnameyi okudun. Onlara bırakmış.
Biliyorum sersem. Onun için buradayız ya zaten. O kız parayı asla almamalı. Anlıyor musun? Ne yaparsan yap.
Anlaşılan kız da kedisinin başı derde girecek.
Bakın isterseniz ben Afrika'ya gidip yardım getireyim.
Bir vasiyetnameden söz ettiler.
Haklısın ufaklık. Anlaşılan bu şatoda bir vasiyetname okunacak.
Kim olurlarsa olsunlar o kızla kedisine yardım etmeliyiz. Zor durumdalar.
Önce şu vasiyetnameyi bir dinleyelim.
Bu gece burada Basil McDill'in vasiyetnamesini açmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Her biriniz Agatha Basil'in kız kardeşi, Edgar Basil'in kardeşi, Manfred Basil'in sadık uşağı ve Marcia Basil'in torunu. Hepiniz Basil'in mülkünden belli bir pay alacaksınız.
İçeridekilerin hepsi kızın peşinde olabilir.
Evet, şunların suratlarına baksanıza.
Vasiyetnameye göre bu müzik kutusu çalmaya başladığında Marcia'nın kucağındaki kedi bizi Basil'in servetinin saklandığı yere götürecek. <laughs> Bu numarayı Basil çok küçükken öğretmiş.
Ne kadar saçma. Servetimizi aptal bir kediye emanet ediyoruz.
Basil servetinin büyük bir kısmını Marcia ve kedisi Ivory'ye bırakmış. Kalan para üçünüz arasında bölüştürülecek.
20 yıllık sadık hizmetimin karşılığı bu mu olacaktı?
Evet, şaka olmalı bu, şaka.
Vasiyetname böyle, uymak zorundayız. Şimdi lütfen sessiz olalım.
Neler oluyor burada?
O adam. Kediyi yakaladı.
Koşun.
İmdat! Hortlak! Hayalet imdat!
Zıpkın örümcek ağına takılmışsın.
İyi iyi, sanki biz bilmiyorduk.
Gidiyor. Hadi.
Pekala köpekler. <clears throat> Kedi mi istiyorsunuz? Alın size kedi işte. Alın bakalım.
Ya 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 yapma lütfen. Pençelere alerjim var.
Sana yardım etmek istiyorum.
Çabuk bu taraftan.
Bu şatoda pencereden kapıdan çok gizli geçit var galiba.
Ivory nerede? Ivory'yi istiyorum ben.
Merak etme Marşa, merak etme. Ivory mutlaka dönecek.
Ivory! Döndün demek.
Köpekler. Bu şatoda köpeklerin ne işi var?
Belki bunlar da paylarını almaya gelmişlerdir.
Kediyi ürkütüp kaçırdılar herhalde. Hadi şu işi bitirelim artık.
Burada bir şeyler dönüyor. Koku alıyorum.
O haydut yaptı. Evet o yaptı. Bunlarla başa çıkılmaz.
Biri şu halimizi görse gülmekten katılır. Bu salak kedi bizi paramıza götüremez.
Bana sorarsanız para filan yok.
Bu benim kedim değil. Bu bir tuzak.
Bu senin kedin hayatım. Gördün mü? Benden hoşlandı.
Benim kedim olamaz. Benim kedim sizi hiç sevmezdi.
Bence doğru söylüyor. Kızcağız kedisini tanımaz mı?
O adam bizden kaçarken kedileri değiştirmiş olmalı.
Ne diye değiştirsin ki?
Bilmiyorum. Şimdilik.
Bu akşamlık burada bırakmamızı öneriyorum. Yarın sabah devam ederiz.
Bu sevimli köpekleri bu havada dışarı atamayız. Bodrum'da tam onlara göre bir yer var, görünce bayılacaklar.
İşte burada.
Tamam bulduk işte. Şimdi dönebilir miyiz?
Onu kurtarmamız gerek.
Biri geliyor. Saklanalım.
Nasılsın yavrum? Ne tatlı şeysin sen. Bak sana ne getirdim. Karnın acıktı mı he? Aklın varsa yersin. Çünkü parayı bulduktan sonra bir daha hiçbir şey yiyemeyeceksin. Anladın mı? Hiçbir şey.
Müzik kutusu küçük kızın odasında duruyor. Sen kedinin yanında kal. Ben de müzik kutusunu getireyim.
Şimdi anlaşıldı. Parayı bulmak için gerçek kediyi kullanacaklar.
Ve tüm servetin üstüne konacaklar.
Planlarını suya düşürmek de bize düşüyor. Şanslı, Marcia'nın odasına git. Bay X müzik kutusunu ele geçirmemeli.
Tamam Dük.
Biz de kediyi kurtarmalıyız.
Falım çıktı. <laughs>
Şimdi kurtaracağız seni. Aa, ne oluyor sana?
Köpeklerden nefret ederim.
Ama sana yardım etmeye çalışıyorum.
Köpekler kedilere yardım etmez.
Dur, gürültü etme, bizi yakalatacaksın.
Oo, bir köpek daha.
Yine çıktı. Ne oluyor orada?
Eyvah, Frankenstein'ın torunu geliyor.
Bizimle gelsen iyi edersin. O bizden çok daha kötü.
Durun! Kedi hırsızları!
Siz devam edin, onu oyalamaya çalışacağım.
Ivory! Sensin değil mi Ivory? Rüya görmüyorum. Döneceğini biliyordum Ivory. Ah, biliyordum canım.
Esrarengiz Bay X'i bulmanın bir tek yolu var, suçüstü yakalamak.
Kedi de burada, müzik kutusu da. Başarabiliriz Dük.
Evet, müzik kutusunu çalıştıracağız. Ivory de bizi paranın saklı olduğu yere götürecek.
Hırsızlar da müzik sesini duyunca koşup gelecek.
Ve tabii bu onların sonu olacak. Oh. Sakın düşündüğüm işi yaptığımı söylemeyin. Lanet olsun, yaptığım işe bakın. Müzik kutusu paramparça.
Ne aksilik. Şimdi ne yapacağız?
Belki yardım edebilirim.
Sen mi? Bir kedi, bir köpeğe yardım edecek ha?
Hayır, size değil. Marcia'ya. Küçük bir kediyken Basil bu numarayı bana aşağıdaki orkla öğretmişti. Müzik kutusunun müziğiyle aynı.
Denemeye değer.
Aptal! Nasıl kaçırdın kediyi elinden?
Benim suçum yok. O köpekler kaçırdı. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu.
Bırak çene çalmayı. O kediyi bulacaksın. Köpekleri de. Derhal!
Şu tarafı hırsızın odasına yerleştirdik mi her şey hazır demektir. Bu işi de yalnız sen ve ben yapabiliriz. Dikkatli ol. Bu taraftan galiba.
Elimde şu şatonun gizli geçitlerini gösteren bir plan olsaydı.
Burası. Hazır mısınız? Oluyor.
Evet oluyor, olacak. Tabii olacak.
Müzik sesi. Budala. Biri kediyi buldu, parayı ele geçirmek üzere. Kedi şuraya girdi. İşte burada.
Zıpkın, ne yapacağını biliyorsun. Pekala, gidelim.
1 milyon dolardan fazla. Üstelik hepsi de bizim. Hadi kaçalım. Çekilin lanet hayvanlar.
Ne? Ne oluyor?
Allah Allah, bu da ne?
Yine ne var?
Ne oldu?
Rahat bırak beni aptal hayvan! Rahat bırak diyorum!
Yok, yok paralarım.
Elimizden kurtulamaz.
Gözlerime inanamıyorum. Öz kardeşim hırsız ha.
Anlaşılan paraya tek başına sahip olmak istemiş.
Her şeyi bu köpekler yaptı. Ivory'yi de onlar kurtardı.
Demek Agatha yalnız değilmiş.
Bize ihtiyaçları kalmadı artık.
Biliyor musunuz, siz köpekler sandığım kadar kötü değilmişsiniz.
Sen de çok iyisin Ivory. Hayret bir kedi.
Öğleden sonra kasabaya varırız herhalde.
Belki de sahibim Tommy oradadır, değil mi Dük?
Dilerim oradadır ufaklık.